Bitlo kripto para platformu sunar.
Günaydın. 21 Haziran 2024 günlerden Cuma, haftanın son işlem günündeyiz. Saatlerimiz de 08.08'i gösteriyor. Enteresan bir dakika şu anda benim bu videoyu çektiğim saatler. Bazı biliyorsunuz böyle rakamlara takık olanlar, işte filanca rakamı gördüm, filanca demek anlamına geliyor gibi böyle aşırı bu tarz şeyleri takık olanlar da var. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Bilen varsa yazsın. 0808. Şimdi şöyle, bugün yayını erken çekiyorum. Öğleden sonra epey bir işlerim var. Bu yayında çekmeden olmazdı zaten. Şimdi arkadaşlar bir dolarla başlayacağım ben bugün içeride. Çünkü dolar 82, 32.86. Evet, yani bu özellikle bayramda bir dolarda yine 32.90'ları gördük. Hani 33'lere geldi, tekrar geri geldi 32.50'lere falan. Şimdi tekrardan çıktı. Yani merak ediliyor işte hani ne oluyor? Neden? Hani bu hareketliliğin sebebi de merak ediliyor. Siz de merak ediyor olabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Şimdi hani merak edilen konu da şu. Hani beklemediğimiz bir anda hani olur da kurda böyle hızlı bir artışın şeyinde miyiz? Önünde miyiz? Hani böyle bir şey mi geliyor? Hani bir deval falan mı geliyor diye de soranlar olmuyor diye soruyorlar. Şimdi bir kere şöyle söyleyeyim. Yani bunu bilemeyiz. Hani bir deval mi geliyor? İşte şimdi mi olacak, yarın mı olacak? Gününü kestirmek gerçekten çok zor. Ama bildiğimiz bir şey var. O da şu. Merkez Bankası'nın eli güçlü. Yaz dönemindeyiz. Turizm canlı. Öyle ya da böyle bir döviz girişi var. Ondan sonra yani hani gerekirse merkezin müdahale edecek parası var. Hani eskisi kadar eli zayıf değil gibi böyle biraz rahat bir dönem. Faizler yüksek. Hani dolayısıyla hani bir deval şimdi mi gelir sorusu hani birazcık hani olumsuz gibi düşünebiliriz. Ama yine de %100 gelmez, yarın sabah böyle bir şey olmaz diyemeyiz. Onu da söyleyelim. Çünkü Türkiye'de her zaman bu tarz riskleri yaşadık, yaşıyoruz. Var da ve var olacak yani öyle görünüyor. Bunun sebebini ancak şöyle açıklayabiliriz. Şimdi malum eğer burada bir alım geliyorsa, birileri dolar alıyorsa, birileri döviz alıyorsa daha doğrusu öyle söyleyelim. Kur da yükseliyor. Yani kura bir talep var anlamına geliyor. Peki kuru kim talep eder? Yabancı gelmişti. İşte carry trade parası. Aslında az da değil. Yani seçimden bu yana baktığınız zaman nereden baksanız 2 ay, 2-2,5 ay, hatta Haziran bitiyor 3 ay, yani az değil. 3 aydır neredeyse burada çok ciddi bir getiri alındı. Bir faiz alındı ve hani aslında TL olarak baktığınız zaman ciddi bir faiz aldılar ama kur da yerinden hiç oynamadı. Bakın yani onlar geldiler, faize parayı koydular.
Şimdi eğer faizden o paraları alıyorlarsa dolara çevirip gidiyorlar diye bakabilirsiniz. Hani onlar orada biraz böyle alımlar olabilir. Hani orası biraz burayı yükseltiyor olabilir. Bu sebeplerden bir tanesi olarak görüyorum. Bu gayet normal. İşte sıcak parayı nasıl geliyorsa çıkışta o kadar hızlı olacak tabii. Bunun bir hepsi gitmiyordur. Yani işte bir kısmı ne yapıyordur? Karını realize ediyordur. Cebine koyuyordur. Başka bir yere, başka bir yatırıma yönleniyordur. Yani parasını alıp gidiyordur. Hepsi burada %100 kalacak diye bir şey yok. Zaten adı üstünde sıcak para gelir. Hani gerçek bir yatırım olmadığı sürece nemalanır, sonra gider. Yani işin kötü tarafı giderken, <laughs> yani eğer gidiyorlarsa ki hani biraz kurdaki hareketliliği buna bağlayabiliriz diye düşünüyorum. Ha, bugün olmadı yarın çıkıp gidecekler neticede. Ya da artarak devam edecek. Getirdiler örneğin diyelim ki 100 bin dolar. Hani çok hani onlar için küçük bir rakam veriyorum ama olsun. Getirdiler parayı TL'ye çevirdiler, koydular faize. Şimdi nereden baksanız işte %50 ortalama faiz üzerinden hesaplarsak iyi bir faiz aldılar. Gittiklerinde şimdi doları olarak baktığınızda hani kur yerinde oynamadığı için, yerinde saydığı için dolar bazlı aslında çok ciddi bir dolar da alıp gitmiş olacaklar. Yani işte ne olacak? 100 bin dolarları atıyorum işte üzerine bir 10 bin dolar, şu an hesaplamadım, tamamen hani örnekleme yapıyorum. Ciddi bir yani dolar bazlı da para da kazanmış olacaklar gibi düşünebilirsiniz. İnanılmaz güzel bir kar. Dolayısıyla bir kısım burada bir kar realizasyonu ya da bir kısım dediğim gibi paralarını alıp gidiyor olabilirler. Sebebi budur. Zaten kurda da bakın dün hatta örneğini vermiştim. Hangi bankaydı şu anda hatırlayamadım. Barclays olabilir. Evet, Barclays'te, hatta dünkü başlığı da öyle attım. Kurda yavaş yavaş yani TL'de biraz değer kaybı bekliyoruz demişlerdi. Dün detaylarıyla size anlattım. Yani işte dolar hani kur biraz hızlanabilir anlamına geliyor bu. Çünkü oldukça uzun zaman yani 3 ay yerinde sayması hani bizim söylediğimiz ve onların da yine üzerine basarak söylediği hani bu çok sürdürülebilir bir şey değil. Çünkü cari açığı arttırıyorsunuz. Yani bir şekilde artmak zorunda ve kontrollü de olsa önünü açacaklar demişti. Dolayısıyla çok heyecan yapacak bir şey yok. Beklentiler değişmedi ama risk büyük arkadaşlar. Çünkü sıcak para nasıl geliyorsa bir anda en ufak bir şeyde pılını pırtını toplayıp gittiği zaman çok ciddi anlamda zarar verecekler. Yani bu işin nesi karlı? Tamam, merkez rezervlerini toparladı ama yani bu insanlar dolar bazında baktığı zaman TL'ye faiz alıyorlar ama kur yerinde oynamadığı için o paraları dolara döndükleri zaman fazla fazla dolar alıp gidiyorlar. Yani bir taraftan da. Nesi karlı?
Nesi karlı bunun arkadaşlar? Yani bu faiz ödemelerini biz yapıyoruz neticede. Dolayısıyla aslında hani kısa vadede böyle karlar varmış, aman da ne güzel işimize geliyormuş gibi görünüyor ama alakası yok aslında. Giderken çok ciddi anlamda zarar verecekler yani. Veriyorlar ve verecekler de. Durum bundan ibarettir diye düşünüyorum. Ben de kendi adıma burada görüşümü belirteyim. Çok heyecan yapacak bir şey yok. Geçen gün de söyledim. Hatta bayramda da 32.90'a gittiğinde de. Çok heyecan yapmayın. Hani ben hani şu anda hani şu zamanda en azından bir deval olma olasılığı biraz daha böyle zayıf görünüyor ama yine sürprizlere her zaman hazır olmak lazım. Sürpriz bizde çok olur. Severiz biz sürpriz yapmayı. Hatta severiz biz böyle hani bir yeri gösterip sonra ters köşe hareket yapmayı severiz. Herkes böyle bu tarafa bakarken biz golü bu tarafa atmayı severiz. Böyle bir durumumuz var. Dolayısıyla da hani sürprizlere her zaman açık olmak lazım. Şimdi devam edelim. Şimdi altın, biraz hani borsaya birazdan değinirim. Gram altında nihayet bir parça arttı arkadaşlar. Nihayet gram altın arttı. Söyleyemedim, gram altın. Şöyle 2362 dolar onsu. Hemen grafiğini açıyorum. Evet, 2362 evet 2363 dolar ons altın. Dün güzel bir yükseliş yaptım. Çünkü neden? Dün Amerika'dan işte verdiğim iki tane önemli veri vardı. Hemen onu söyleyeyim size bunun üstüne. Bir tanesi işsizlik haklarından yararlanma başvuruları. Çok büyük bir değişim olmadı. Orada 235K bekliyorlardı. 238K geldi. Önemli değil ama şurası önemli. Philadelphia Fed imalat endeksi 1.3 geldi. Beklentinin altında. Hani bu biraz hani sektörel olarak da aslında işlerin zayıfladığını da gösteriyor. Yolunda ama zayıf. Yani 4.3, geçen ay 4.5 çıkmıştı. Bu ay 4.8 bekliyorlardı ve oldukça aslında zayıf geldi. Demek ki burası biraz zayıflıyor. Ekonomi biraz soğuyor. Her ne kadar böyle hala devam ediyor olsa da bu rakamlar onu gösteriyor. Ama bu şu anlama geliyor. Demek ki hani bu Fed'in elini güçlendirmeyecek bir veri. Fed'in çok agresif gitmesine de gerek yok. Ekonomi hali hazırda da böyle yavaşlıyor ve zayıflıyorken hani Fed zaten bunu göze alıp piyasayı iyice dondurmaz, durdurmaz şeklinde olduğu için Fed'in elini zayıflatan bir veri olduğu için dün hem altın hem gümüş yükseldi. Hemen tekrar altına dönüyorum sebebini açıkladıktan sonra. Evet, neredeydik? Altın 2363 dolar. Tabii bizim dolar da kımıldadı yerinden. Dolar da 32.80 küsürlere gelince otomatikman gram altında dün nereden baksanız 2430 TL'den 2496 TL'ye geldik. Ben önümdeki TradingView şeyinden, ekrandan söylüyorum. Yani bu fiziki altın falan fiyatı değil. Yani Nereden baksanız 70 TL'lik dün bir artış oldu. En azından bir başlangıç mı? Başlangıç. Hani diyelim ki inşallah bir başlangıç olsun. Tabii ki şimdi bakın ons altın, özellikle onstan bahsedeyim. Hani ons altında bu artışın devam edebilmesi için tamamen şu anda verilere bağlı. Yani gelecek olan Amerika'dan veriler böyle destekler nitelikte devamı gelirse veya işte jeopolitik risklerde bir artış olursa o zaman yani bunun devamını bekliyoruz. Zaten bekleyeceğiz. Zaten bekliyoruz ama kısa vadede gelen veriler sürpriz bir şey olmazsa baskı yapma ihtimali var. Ama işte dünkü gibi zayıf gelirse yine yükselir. Ama güçlü bir veri gelirse yine burayı ne yapacak? Aşağı doğru baskılayacak. Yani bunları bilin. Kısa vadede. Kısa vade için konuşuyorum. Yani hani günlük gelen verilerle hadi Haziran için bahsedelim. Bu böyle. Tabii ki beklentimiz bu baskı, bakın her türlü baskıya rağmen şu anda 2300 doların altına gelmedi ons altın. En azından kısa vadede gelmedi. Yani bir 2288 dolar 85 dolarlara kadar geldik ama çok da hani altına gelmedi neticede. 2300'ün üstünde kalmaya çalışıyor. Bence iyi, fena değil. Dolayısıyla burada bir hareket başladığı zaman hızlı da yukarı gidebiliriz. Yani önümüz biraz daha ne diyelim hani baskılar kalktıktan sonra daha aydınlık görünüyor faiz indirimleriyle beraber. Dolar TL'de de durum ortada. Birazcık izin verecekler artık, hani ne kadar yerinde sayacak öyle ya da böyle. Hani devali bile bir yere bırakıyorum. Bakın deval olsa da olmasa da, olmasa bile mecburen yukarı gitmek zorunda. Mecburen hareket olacak yukarı doğru. Çünkü dediğim gibi yani ekonomi biter arkadaşlar, yani biter. İşler biter, sektörler durur. Cari açığımız her şeyden önce artar. Yani bize bir faydası yok. Mecburen en azından enflasyona da enflasyonun bir tık altı olsun. Ama en azından bir enflasyon kadar artması gerekiyor. Buna en azından izin vermeleri lazım. Ha, olması gereken bu mu? Değil. Olması gereken serbest piyasada tabii bu işin kendiliğinden bir raya oturması. Ama görüyorsunuz hani olmuyor. Olmuyorsa biz de olma ihtimalleri olan ve olması gerekenleri böyle ayrı ayrı anlatmak zorundayız. Şimdi öyle de bakınca dolar TL'deki hareketliliği de beklediğimize göre burada da yani gram altın tarafında yukarı yönlü hareketler devam edecek, merak etmeyin. Bu baskı elbette ki kalkacak. Zaten onsa da bakın nereden baksanız Nisan'ın başından beri baskı var. Yani iniyor çıkıyor, iniyor çıkıyor ama 2450 doları gördük. Onun da çok da üstüne çıkmadı. Şimdi gümüş de güzel hareket yaptı dünkü gelen veriden sonra.
Altının arkasından orada 30.62 dolardayız. Böyle hızlı büyük güzel bir mum yaktı oraya. Aynı şey gümüş için de geçerli. Hatta hep söylüyoruz, gümüşün grafiği altına göre çok daha hani iyi bir potansiyel barındırıyor. Ama bunlar hep unutmayın, hani altınıydı, gümüşüydü, özellikle kıymetli madenler hep böyle uzun vadeli tutulacak şeyler bunlar. Yani böyle kısa vadede trade etmeye, kısa vade alayım para kazanayım diyebileceğimiz yatırım enstrümanları değil. Hani kısa vadede işlem yapmak isteyenler için biraz daha böyle yüksek riskli, daha volatil piyasalar, işte mesela hisse senedi piyasaları, işte kripto piyasaları vesaire daha uygun. Ama altındır, gümüştür, hani burada trade etmekten çok daha böyle uzun vadede portföyümüzde güvenli liman, biraz işte bizi enflasyondan koruyan, işte siyah kuğulara karşı koruyan, savaşa karşı koruyan vesaire vesaire gibi bir şey görebilirsiniz. Evet, buradan devam edelim. Hazır buralara gelmişken, evet, altını, gümüşü söyledim. Dün borsamız güzel kapattı. 10.739, %2.57'lik bir yükseliş oldu. Zaten genel anlamda da ne diyelim, hani çok hani bayram sonrası işte çok hani büyük bir hacim beklemiyoruz. Vergilerle ilgili kısım biraz rafa kalktı. Hani olmayacak dedi, vergi gelmeyecek dediler. O zaten biraz moralli kapanış yapmıştık bayram öncesinde. Olumsuz bir haber de şu an negatif bir şey de yok. Ama hani bugünkü kapanış elbette ki çok önemli olacak. Fakat şu an kısa vadeye baktığımız zaman kısa vadede en azından hani bir 8 günlük, 13 günlük ortalamaların üstüne artması pozitif. Zaten 10.400 üstünde. Şuraya bunun grafiğini de açmıştım. Evet, şurada. Nereden döndük? 9950, evet, 9950'den döndük. Şimdi artık yükselişin devamı için yukarıda direncimiz 11.090, 11.090. Tekrar 10.000'lerin üzerinde olmak keyifli, <laughs> güzel yani. Tabii önümüzde şimdi gri listeden çıkma olayı var. Burası da aslında orada da pozitif beklentiler var. Umarım orada beklentilere paralel bir şekilde neticelenir. Çünkü negatif bir şeyler olursa maalesef buraya da negatif yansır. Çünkü borsa oradan olumlu haberler bekliyor. Yani gri listeden çıkmayı bekliyoruz. Bunda büyük bir çoğunlukla zaten hani bu olumlamaların altında bu var mı? Evet, var. Artık yavaş yavaş şöyle bir bakayım. Evet, 10.400'ün üstünde kaldığımız sürece şu an hani pozitifte olmaya devam edeceğiz. Yükseliş inşallah devam edecek. Tabii ki gelgitler olacak. Yani sürekli yukarı gitmeyeceğiz. Ama Şu anda kötü bir yerde değiliz, öyle söyleyeyim. Gerçek anlamda önümüzdeki hafta biraz daha net konuşacağız. Yani Perşembe, Cuma dediğim gibi bayram sonrası çok hani hala insanlar tatilde, böyle çok büyük hacimler yok ama güzel bir piyasa, güzel başladık, öyle söyleyeyim size. Evet, valla şimdi ne diyeyim, şimdi hani piyasaları değerlendiriyoruz ama moral bozan şeyler çok daha fazla <laughs> aslında. Hani piyasaların hep uzun zamandır, en azından son şöyle birkaç haftaya baktığımız zaman son 1-2 aydır aslında çok keyifli de değil yani. Keyifli değilden kastım şu: ne inen ne çıkan, ne doğru düzgün bir hani güzel bir kar bırakan, kar varmışmış gibi olması ayrı, hani ufak tefek şeyler almak ayrı. Ama gerçek anlamda bir hani böyle güzel bir boğa piyasası ya da güzel bir yükseliş, güzel karlar yok. Çok fazla belirsizlik var aslında. Dışarıda da bunlarla biraz hani FED'den dolayı gördük. Yani FED'i de çok bekledik. İçeride nitekim durum aynısı. Sadece şu borsa vergi olayı bile bizi nereden baksanız haftalarımızı aldı. En az bir iki haftamızı götürdü o belirsizlik de ayrıyeten. Şimdi Mehmet Şimşek, Hazine Bakanımız biliyorsunuz Londra'da. Londra'dan işte hala devam ediyor. Oradan bir takım açıklamalar yaptı. Güçlü bir dezenflasyon sürecinin eşiğindeyiz dedi. Yani güçlü bir artık hani %75 de zirveyi gördük. Ondan sonra artık aşağı iniyoruz. İşte baz etkisi malum devreye giriyor. Güzel şeyler söylüyor. Gönül istiyor ki evet biz de görelim bunları en kısa zamanda. Şimdi dün ben bir tane bunun üstüne önce şunu söyleyeyim. Bugün Ekonomim Gazetesi'nde vardı. Biliyorsunuz hani gerçekten hani şu an konuşulan vergi paketi yani neredeyse Türkiye tarihinde belki de hani bugüne kadar yapılmış en kapsamlı vergi paketi üzerinde çalışılan konu. Her şey var, yok yok. Gelir İdaresi Başkanlığı, yani yıllık gelir beklentisi 639 milyar liralık bir paket, bir gelir beklentisinden bahsediyor. Yeni ekonomi, bu vergi işte düzenlemeleriyle beraber yeni ekonomi paketinin gelir arttırıcı unsurlarıyla ilgili yapılan çalışmaların neticesinde ciddi bir gelir bekleniyor. Şimdi bayram sonrası artık bu konuşulmaya şu an hani bekliyoruz açıkçası, hani görüşmeler bitecek, ne çıkacak, bir şeyler değişecek mi, bize söylendiği gibi mi? Ama büyük bir vergi paketiyle karşı karşıyayız. Dün de söyledim. Hani böyle yok kurumların istisnası kaldırılacak, işte gelir vergisi dilimleri düzenlenecek, dolaylı vergiler, dolaysız vergiler, <clears throat> hepsinde bir ayarlama var.
Zaten kira sınırlaması düzenlemesi 1 Temmuz itibariyle bitiyor. Orada otomatikman 12 aylık ortalamaya geçiyoruz. Otomatikman hani şu an en son %60-65 civarındaydı fiyat artışı ama o baz etkisiyle de biraz düşecek ama yine hani ne kadar düşebilir? Çok da bir düşüş beklemeyin ama ilk etapta işte %65'ten %60, 55 sonra bir 50'lere falan gelir. Ama neticede 12 aylık ortalamaya geri döneceğiz. Ondan sonra yani bir şirketin kurumlarının artması, istisnasının kalkması, yani şirketlere de getirilecek vergiler bize gelecek. Yani sizin oturduğunuz, gittiğiniz kafede içtiğiniz kahveye de yansıyacak bu neticede onların maliyeti. Bunların hepsi bir maliyet. Hani dezenflasyon sürecine giriyoruz. Ben de merakla bekliyorum. Yani nasıl bir olay, nasıl olacak? Çünkü bu hazırlanan vergi paketi, vergilerin hepsi bir maliyet ve bu maliyetler bir şekilde insanlar bunları yansıtacaklar. Yansıyacak yani iğneden ipliğe her şeye. Yani bana bir vergi ekstradan geliyorsa ben bunu yaptığım işe yansıtırım. Öyle değil mi? Yani bu herkes için geçerli. Dolayısıyla hani enflasyonda bir düşüş hakikaten merakla bekliyorum. Bu kadar büyük bir vergi paketi ve hala bazı bakın sorular var, bazı soru işaretleri var. Nedir? Mesela dün hatta şöyle bir tartışma vardı. Ben de o tartışmayla ilgili şöyle düşüncemi de yazdım. Şimdi bu damacanalara, damacana sulara çok ciddi bir zam geldi. Herkes farkında. 90 liraya aldığım damacana su 125 TL oldu. Bu hafta ben de yeni aldım, onu yazdım. Ben de sordum ya neden bu zammı yaptınız? %40. %40. Çok ciddi bir oran bu. Yani %40'ı neye göre yapıyorsun? Bizde de fiyatlar, maliyetler yükseldi deniyor. Dönüyoruz bakıyoruz. Hala aslında dolar yerinde sayıyor. Hani ne yükseldi? Benzin fiyatlarında çok büyük bir artış olmadı. Hani bu kadar kısa bir süre içerisinde enerji fiyatları hemen hemen aynı. Dönüyoruz, dolaşıyoruz. Aslında %40, yani bu %5 değil, bakın %10 değil, 20 değil, 30 değil, %40. Şimdi bu adam bana bu %40'ı yapıyor. Ben bu suyu alıyorum. Bu suyu sadece ben Hatice Kolçak olarak içmiyorum. Bunu şirketler alıyor, kurumlar alıyor, kafeler alıyor, restoranlar alıyor. Yani bu zam her yere yansıyor. O da gidip ne yapıyor? Yaptığı işin üstüne koyacak bu maliyeti neticede. Yani yaşam maliyetimiz bangır bangır. Yaşam maliyetimiz korkunç artıyor. Neden oluyor? İşte Mahfi Hoca'nın bir açıklaması var. O kendince bir açıklama yapmış.
Hani bunu fırsatçılık olarak görenler de var çünkü. Ama Mahfi Hoca da şöyle açıklıyor. Diyor ki herkesin kafasında farklı bir kur var. Farklı bir maliyet var. Çünkü gerçek enflasyon bizim yansıtılan TÜİK enflasyonu benim enflasyonumu yansıtmıyor. Ve herkes şunu biliyor. Oradaki enflasyonla benim enflasyonum arasında fark var. Ve benim kafamdaki kur burada görünen kur değil. Benim maliyetime baktığın zaman benim kurum işte ortalama 45 hatta 50 civarında. O zaman ne yapıyor? Diyor ki zaten enflasyon daha yüksek. Kur da normal bir yerde değil. O zaman ben fiyatları artırayım. Yani ne oluyor? Otomatikman aslında yaşam maliyeti de artmış oluyor. Çünkü bak şöyle, hani biraz buraya uzatacağım ama diyelim ki ben bir esnafım. Oturduğum evin kirası artıyor. Nasıl artıyor? Adam kalkıp da bana işte %25 yapmadı, bilmem ne kadar yaptı. Dükkanımın kirası bilmem ne kadar artıyor. Doğru mu? İşte gıdaya gidiyorum ya, marketi, pazarı, bilmem nesi, her şey aynı. Yani ben bir esnaf olarak bunu şirketler için de düşünebilirsiniz. Kendi bütçeniz için de düşünebilirsiniz. Benim aldığım her şeyin fiyatı bangır bangır artıyor. Ben geçinemiyorum zam yapmazsam. O zaman zam yapayım diyor. Yani kendi yaşam maliyetini otomatikman getiriyor oraya. Yaptığı işin üstüne koyuyor. Şimdi fırsatçılar da mutlaka vardır. Yok demiyorum. Ama genel olarak kur yerinde oynuyorsa, enflasyon düştü, düşecek deniyorsa ve hala insanlar %40 zam yapıyorsa, pardon ya, burada bir yanlışlık var. Bu yanlışlık nerede? Bu yanlışlık öncelikle bir kere bize açıklanan her şeyin öncelikle bir şeffaf olması lazım. Yani burada bakıyorsun kur 3 aydır yerinde duruyor. Bu normal mi enflasyon artarken? Değil. Bunu ben görmüyorum ki, bunu herkes görüyor. Yani nasıl ki dolar bir anda hızlı arttığı zaman psikolojiler işte bir şeyler yolunda gitmiyor. Yani ekonomide kötü deniyorsa kur yerinde durduğu zaman da insanlar hani bunda bir yanlışlık var, bir tuhaflık var diyorlar. TÜİK enflasyonu açıklanıyor, dönüyor bakıyorum enflasyonla aynı değil. Burada bir yanlışlık var diyor yani. Yani bir yanlışlık olduğu malum. Ya insan geçinemiyorsun, fiyatlar yükseliyor ama bakıyorsun kur duruyor, enflasyon TÜİK düşecek ya da düşüyor. Yani bir çelişki var. Dolayısıyla da hani vergiler, efendime söyleyeyim bu Zamlar. Yani bunların devamı gelecek. Ben de hani gerçekten ikinci yarıda nasıl bir dezenflasyon sürecine gireceğimizi çok çok merak ediyorum. Bakın yurt dışına çıkmayınız harcı, ben onu öyle diyorum. İşte bir 1500-1700 TL zikrediliyordu 150 TL'den. Şimdi 3000 TL'ye çıkarılacağı konuşuluyor. 3000 TL ya. Yani 150 nerede, 3000 nerede? Yani kaç katı artıyor? Nasıl olmayacak bu enflasyon? Yani nasıl düşecek? Zaten 3000 TL 100 dolar. Hani bugüne baktığın zaman neredeyse ya. Korkunç bir rakam. Yani o nedenle ben diyorum ki yurt dışına çıkmayınız harcı bu. Çıkma harcı değil yani. Çıkmayınız pulu ya da çıkmayınız harcı. Yani gitmeyin. Yurt dışına para gitmesin. Paralar harcanmasın. Ne yapacaksanız burada yapın. Gibi gibi artık siz onu detaylandırın. Ben çok üstüne konuşmayayım. Onun üzerinde konuşursam bu video bitmez zaten. Maalesef bunların devamı gelecek ve özellikle bu vergi paketinden sonra hem piyasayı sıkıyoruz hem üzerine zamları koyuyoruz. Yani insanlar harcamayın. Belli bir kitle harcayacak, belli bir kitle bu saatten sonra hakikaten yerinden kımıldamayacak noktaya gidiyoruz. Yani hani bitti, her şey yoluna giriyor. Bakın neden öyle diyoruz biliyor musunuz? Çünkü biz bir yıldır bekliyoruz. Bir yıldır bir şeylerin düzelmesini bekliyoruz. Ondan önceki de zamanda da hiçbir şey normal değildi. Bir yıldır da bu kadar yüksek faiz ortamı bekliyoruz ki düzelsin. İşte şöyle söyleyeyim. Yani bence yeni başlıyoruz. Yani daha hani görmedik. Daha acı reçeteyi içmeye devam edeceğiz bir süre daha. Öyle görünüyor. Yani bu enflasyonu o kadar kolay yani düşmesi çok zor. Zaman alacak. Ben de merakla bekliyorum TÜİK'in bugünden sonra ne açıklayacağını, yıl sonu çünkü beklentiler hani 38 Merkez Bankası bekliyor enflasyonu. Yani mümkün değil 38 bana göre. Hani böyle ele 45'ler falan olsa yine öpüp başımıza koyalım falan diyeceğim. 45'ler 50'ler hatta. Hani ben yine o civarda bir şey bekliyorum. Hani öyle bile kapatsak bence iyi yani bu seneyi diye düşünüyorum. Dayanamayız bu kadar yüksek enflasyon ortamına, bu duruma. Umarım altından kalkabiliriz diyorum diyeyim. Evet, son olarak da kriptolara değineyim. Bakın dün Bitcoin için 65 bin üstüydü. Bakın burada daha hızlanmıyoruz. Aman dikkat edelim. Git gel yapıyor. Tam bir trade piyasası diye konuşmuştuk. Biraz geri çekildi. 64 bin 600 dolar böyle git gel yapacak ama Bitcoin ile ilgili bir tane haber vardı. Makro strateji yeni bir Bitcoin hamlesi daha yaparak yaklaşık 786 milyon dolarlık Bitcoin satın aldı. Bu makro strateji uzun zamandır Bitcoin topluyor ve ne kadar almış? Şurada bir rakam vardı. 27 Nisan ile 19 Haziran arasında 11.931 Bitcoin satın almış. Yaklaşık bu 2020'den bir şeyden beri bu şirket pandemiden bu yana Bitcoin'leri topluyor, öyle söyleyeyim. Ve bu kadar yüklü de bir alım yapmış şu anda. Yani bu kadar kısa bir zaman içerisinde 27 Nisan'da 19 Haziran arası bir şekilde bir şey öngörüyorlar demek ki bu kadar yüksek meblağda Bitcoin alımı yapmış, öyle görünüyor. Bu da tabii kriptolar için, özellikle Bitcoin için oldukça pozitif. Evet, burada bitirelim. Soru yorumlarınızı lütfen aşağıya bırakın. İyi bakın kendinize. Şimdilik bu kadar. Vakit olursa tabii ki vakit olacak. Yaratacağım inşallah. Canlı yayın yapacağız. Orada biraz daha rahat rahat konuşuruz. Belki bu akşam bile sürpriz girebilirim. Hiç belli olmaz ya da yarın akşam. Evet, güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere.